Şöyle bir düşünün, bir gün market alışverişinizi yapıyorsunuz, faturalarınızı ödüyorsunuz ya da belki de o çok istediğiniz tatile çıkıyorsun. Ama kullandığınız para ay sonu yatan maaşınızdan değil, sadece sahip olduğunuz hisselerin size ödediği kar paylarından geliyor. İşte elimize ulaşan kaynaklar tam da bu hayali, yani temettü emekliliği hedefini Türkiye'nin en çok konuşulan şirketlerinden biri olan Sasa üzerinden mercek altına alıyor.
Evet evet tam da bu. Ve önümüzdeki analizde oldukça iddialı bir soru soruyor aslında. Diyor ki Sasa'nın bugünkü fiyat seviyeleri, yani bu iki lira kırk kuruşlar falan, gelecekteki bir emeklilik maaşının temellerini atmak için bir fırsat mı? Yoksa yatırımcıyı yıllarca oyalayacak bir ee, sabır tuzağı mı? Çünkü bu sadece bir hisse senedi analizi değil, onu bir kenara koyalım. Bu aynı zamanda bir yatırım felsefesinin, bir şirketin devasa dönüşüm projesinin ve en önemlisi yatırımcı psikolojisinin çok derin bir analizi.
O zaman hadi bu konuyu derinlemesine deşelim. Yani bu analizde sunulan strateji ne kadar gerçekçi? Sasa'nın mevcut durumu bu stratejiyi destekliyor mu? Ve en önemlisi bu yola çıkan birini ne gibi zorluklar bekliyor? Gelin bu iddialı vaadin ardındaki gerçeklere birlikte bakalım. Şimdi analizdeki ilk ve en çarpıcı iddia şu. Hisse fiyatının üç kırklardan iki kırklara gerilemesi aslında bir panik sebebi değil, bir biriktirme sezonunun başlangıcı. Bu kulağa harika geliyor. Yani çok istediğiniz bir şeyin indirime girmesi gibi.
Hı hı.
Fiyat düştükçe daha ucuza, daha fazla alıyorsun ve gelecekteki potansiyel gelirini artırıyorsun. Ama insan kendine sormadan edemiyor, bu indirim bir fırsat indirimi mi yoksa hani üründe bir sorun mu var da fiyatı düşüyor?
Çok doğru bir soru. İşte tam olarak bu. Analizdeki bu iyimser bakış açısı, yani düşük fiyattan daha fazla lot alma mantığı, temettü yatırımcılığının temel taşıdır. Yani matematiksel olarak baktığında kusursuz.
Evet, kağıt üzerinde mükemmel.
Aynen, ama bu matematiği Sasa'ya uyguladığımızda işler biraz daha karmaşıklaşıyor. Çünkü kaynaklar aynı zamanda fiyatın iki otuz ile iki elli arasında sıkıştığını ve işlem hacimlerinin de düştüğünü gösteriyor. Bu bize piyasanın bir kararsızlık içinde olduğunu söylüyor.
Yani piyasa emin değilim diyor. Peki neden emin değil? Ne oluyor da emin olamıyor?
Çünkü Sasa şu anda şeyin devasa bir yatırım döngüsünün tam ortasında. Şirket gelecekteki üretim kapasitesini ve pazar payını arttırmak için milyarlarca liralık yatırım yapıyor. Bu uzun vadede şirketi bir deve dönüştürebilir. Bunda hemfikiriz. Ancak madalyonun diğer yüzü var. Bu yatırımların finansmanı için kullanılan yüksek bir borçluluk ve bu süreçte karların temettü olarak dağıtılmak yerine tekrar yatırıma yönlendirilmesi durumu var. Analizdeki veriler de Sasa'nın geçmişteki temettü veriminin oldukça düşük olduğunu teyit ediyor zaten.
Anladım.
Yani aslında bugünün temettüsü için değil, on yıl sonraki potansiyel bir temettü patlaması için hisse biriktiriyorsun.
Anladım. Yani bu her yıl düzenli olarak size kira ödeyen bir ev almak gibi değil.
Hiç değil.
Daha çok bir arsa alıp üzerine apartman dikilmesini beklemek gibi bir şey. İnşaat bitene kadar cebinize bir kuruş girmiyor, hatta sürekli üzerine para koyuyorsunuz. İnşaatın planlandığı gibi bitip bitmeyeceğinin de bir garantisi yok. Analiz bu riski nasıl ele alıyor?
Analiz bu durumu bir riskten çok bir filtre olarak görüyor.
Filtre mi? O nasıl oluyor?
Şöyle, bu durgunluk ve belirsizlik döneminin kısa vadeli düşünen, hızlı kazanç bekleyen yatırımcıları oyundan düşürdüğünü savunuyor. Geriye sadece şirketin vizyonuna gerçekten inanan uzun vadeli ortakların kaldığını söylüyor. Sabır işidir vurgusu tam da bu yüzden yapılıyor.
Anladım.
Yani piyasanın bu kararsızlığı, sabırlı yatırımcının daha uygun fiyattan arsa toplaması için bir pencere yaratıyor ama yine de kabul edelim, bu yüksek riskli bir beklenti. Fiyatın düşük olmasının sebebi piyasanın bu devasa yatırımın geri dönüş süresini ve başarısını net olarak öngörememesi olabilir. Bu da bir gerçek.
Peki, o zaman diyelim ki bu riski kabul ettik. Sasa'nın geleceğine inanıyoruz ve bu durgun dönemi bir fırsat olarak görmeye karar verdik. İşte o zaman işin en zor kısmı başlıyor sanırım, psikoloji. Analizde okuduğumda beni en çok düşündüren kısım buydu. Şöyle diyor, fiyat yükseldiğinde portföy değeri arttığı için mutlu olursun, fiyat düştüğünde ise aynı parayla daha çok lot aldığın için yine mutlu olursun. Bu zihinsel olarak bir tür kazan kazan durumu gibi sunulmuş ama Ama gerçek hayatta portföyünün her gün kırmızıda olduğunu görüp mutlu kalabilmek, bu biraz insan doğasına aykırı değil mi?
Aykırı, kesinlikle aykırı. Ben buna kazan kazan değil, olsa olsa gelişmiş bir savunma mekanizması derim. Çünkü dürüst olalım, yani aylarca biriktirdiğiniz paranın değerinin yüzde yirmi, yüzde otuz eridiğini görmek asla bir kazanma hissi vermez. Analizin bu formülü sunması, yatırımcının bu acı verici süreci atlatabilmesi için zihinsel bir araç sağlamak aslında. Ama bu aracın işe yaraması için inanılmaz bir disiplin gerekiyor.
Bu mekanizmanın en çok test edildiği, en çok zorlandığı an neresi? Tek bir kötü gün mü yoksa daha sinsi bir süreç mi?
En tehlikelisi tek bir kötü gün değildir, hiç değil. En tehlikelisi aylarca süren o yatay hareket var ya, odur. Hisse ne düşüyor ne çıkıyor.
Yerinde sayıyor.
Aynen. O sırada başka şirketlerin hisseleri yüzde elli, yüzde yüz prim yapıyor. Arkadaşlarınızın portföyleri coşmuş durumda. Sizin paranız ise aylardır aynı yerde sayıyor, hatta enflasyon karşısında eriyor. İşte o an insanın içine o kurt düşer. Acaba yanlış ata mı oynadım? Herkes kazanırken ben burada neyi bekliyorum? Bu fırsat kaçırma korkusu, yani FOMO, En disiplinli yatırımcıyı bile yolundan döndürebilecek en güçlü zehirdir.
Bu çok can alıcı bir nokta. Bir nevi siz diyete girmişsiniz, her gün salata yiyorsunuz ama bir ay boyunca hiç kilo veremiyorsunuz.
Evet, evet.
Yan masadaki arkadaşınız ise her gün tatlı yemesine rağmen zayıflıyor. O an diyeti bozup o pastadan bir dilim alma isteği herhalde karşı konulmaz olur.
Harika bir benzetme. İşte bu yüzden analizdeki bu bir al ve unut stratejisi değildir uyarısı çok önemli. Bu düştükçe planlı alım yap ve hedefini sürekli hatırla stratejisidir. Unutmuyorsun, tam tersine piyasayı aktif olarak takip edip planın dahilinde hareket ediyorsun. Analizdeki o günlük yüzde sıfır nokta kırk ikilik değişimlere takılmadan on yıl sonraki büyük resmi görmek ifadesi de bunu anlatıyor.
Hı hı.
Odak noktanı kontrol edemediğin günlük fiyattan kontrol edebildiğin tek şeye, yani biriktirdiğin hisse adedine çevirmeni söylüyor.
Yani bir nevi kendi oyununu kuruyorsun. Piyasada herkes fiyat skoruna bakarken sen kendi lot biriktirme skoruna bakıyorsun.
Tam olarak bu.
Fiyat düşse bile o ayki alım hedefini tutturduysan kendi oyununda bir seviye atlamış oluyorsun. Bu motivasyonu canlı tutmak için çok daha sağlıklı bir gösterge olabilir. Çünkü kontrol sende.
Kesinlikle. Bu zihniyet yatırımcıyı fiyatın esiri olmaktan çıkarıp kendi planının yöneticisi haline getirir. Ekrandaki o kırmızı mumlar artık bir korku nesnesi değil, o ayki alım hedefine daha ucuza ulaşmanı sağlayan bir indirim kuponu haline gelir. Ama tekrar ve tekrar altını çizmek istiyorum. Bu zihinsel dönüşümü başarmak, yıllar süren bir maratonu koşmak kadar zordur ve herkesin harcı değildir.
Peki, bu zorlu psikolojik savaşı vermenin, bu maratonu koşmanın nihai bir amacı var. Bu da bizi analizdeki en güçlü vaade getiriyor. Lot sayısının gücü ve bileşik getiri, yani o meşhur kartopu etki. Analizdeki anlatım büyüleyici gerçekten. Bugün aldığın hisseler gelecekte sana temettü veriyor. Sen o temettülerle gidip daha fazla hisse alıyorsun.
Hı hı.
Artık daha fazla hissen olduğu için daha da fazla temettü alıyorsun ve onlarla yine yeni hisseler. Bu döngü bir kez başladığında yıllar sonra finansal özgürlüğün kapısını açan anahtar oluyor.
Teoride bileşik getirinin sihri tam olarak budur. Albert Einstein'ın dünyanın sekizinci harikası dediği güç. Ancak bu sihrin Sasa özelinde çalışabilmesi için o kar topunu yuvarlamaya başlayacak ilk kara, yani temettüye ihtiyaç var.
Evet.
Ve daha önce de konuştuğumuz gibi Sasa'nın mevcut temettü verimi bu kar topunu hareket ettirmek için şu an oldukça küçük. Analiz bu noktada şirketin gelecekteki potansiyel bedelsiz sermaye artırımlarına da bir yan rol veriyor.
Evet, o konu da ilginç. Analiz, bedelsiz sermaye artırımlarının lot sayısını arttırarak bu hedefi destekleyebileceğini söylüyor. Bu ne kadar gerçekçi bir beklenti? Yani bu pastayı daha fazla dilime bölmekten başka bir şey mi? Sonuçta şirketin değeri değişmiyor.
Haklısınız, matematiksel olarak şirketin değerini değiştirmez. Elinizdeki yüz liralık tek bir hisse yerine elli liralık iki hisseniz olur. Bitti.
Ancak burada iki önemli psikolojik ve pratik etki var. Birincisi, Türk borsasındaki yatırımcılar genellikle bedelsiz potansiyelini bir pozitif sinyal olarak algılama eğilimindedir. Hani şirketin geleceğe dair bir güven oyu olarak görülür.
Doğru.
İkincisi, hisse fiyatı düştüğü için daha küçük yatırımcılar için alım yapmak kolaylaşır. Ama şunu netleştirelim. Bileşik getirinin asıl motoru bedelsiz sermaye artırımları değil, nakit olarak ödenen ve yeniden yatırıma yönlendirilen temettülerdir.
Bedelsiz, bu motorun çalışmasını kolaylaştıran bir bonus olabilir ama motorun kendisi değildir.
Anlıyorum. Dolayısıyla Sasa'daki bu stratejinin özü şu: yıllarca sabredip şirketin dev yatırımlarının bitmesini ve serbest nakit akışı yaratmaya başlamasını bekleyeceksin.
Evet, o gün geldiğinde şirket karının önemli bir kısmını temettü olarak dağıtmaya başlarsa, o zamana kadar ucuza topladığın binlerce lot sayesinde bu temettü geliri senin için anlamlı bir rakama ulaşacak. Kar topu da işte o zaman yuvarlanmaya başlayacak.
Aynen öyle.
Yani bu maratonun ilk otuz kilometresini neredeyse susuz koşup son on iki kilometrede su istasyonlarının başlayacağını umut etmek gibi bir şey.
Bu durumu özetleyen en iyi metafor olabilir. Gerçekten de bu. Ve o su istasyonlarının gerçekten kurulup kurulmayacağı şirketin yönetim kararlarına, global konjonktüre ve tabii ki yatırım planlarının başarısına bağlı. Analizdeki iki nokta kırk seviyesi maliyetlenmek için makul bölgeler olarak değerlendirilebilir ifadesi de aslında bu uzun ve belirsiz maratona başlamak için uygun bir başlangıç çizgisi olabileceğini öne sürüyor. Bitiş çizgisini garanti etmiyor.
Özetle elimizdeki bu analiz aslında bize iki farklı tablo sunuyor. Bir yanda sabırla ve düzenli alımlarla piyasadaki karamsarlığı bir alım fırsatına çevirerek gelecekte ulaşılabilecek finansal bir özgürlük hayali var. Kırmızı mumlardan korkmak yerine onları gelecekteki emeklilik maaşının temel taşlarını daha ucuza döşemek olarak gören bir felsefe.
Diğer yandaysa bu yolun son derece gerçekçi olan psikolojik zorlukları var. Yıllar sürebilecek durgun dönemleri ve asla taviz verilmemesi gereken bir disiplin zorunluluğu bulunuyor. Analiz, Sasa özelinde yatırımcıya sadece bir finansal plan değil, aynı zamanda çelik gibi sinirler ve sarsılmaz bir inanç gerektiren güçlü bir zihinsel duruş da dayatıyor. Başarının anahtarının hisse fiyatının grafiğinden çok yatırımcının kendi zihninin içinde ve planına olan sadakatinde yattığını söylüyor.
O halde dinleyicimiz için son bir düşünceyle kapatalım. Bu analiz ve tartıştığımız her şey biriktirme ve büyüme aşamasına, yani sürekli fedakarlık yapma, keyfi erteleme ve geleceğe yatırım yapma üzerine kurulu bir zihniyet. Peki şu soruyu düşünün. Yıllar süren bu birikimden sonra hedefe ulaştığınızda sürekli biriktirmeye ve kemer sıkmaya odaklanmış bir zihniyet bir anda harcamaya ve keyfini çıkarmaya nasıl dönüş? Büyüme bittiğinde ve artık o birikimle yaşamaya başladığınız yatırımcıyı ne gibi yeni ve belki de hiç beklemediği testler bekliyor?